Red Dead Redemption Sir Marston Sir John Marston.
Bir kere sanıyorum şunu söyleyerek başlayabiliriz. Saat 6'da bilimum oyun portalları, IGN'inden GameSpot'una herkes böyle bir 15-20 dakika önceden canlı yayına başladılar.
Canlı yayın.
İşte böyle aa nasıl bekliyoruz Allah'ım falan şeklinde. Sonra teaser yayınlandı, hepimiz böyle kaldık. Bu mu?
Bilmeyen arkadaşlar için evet, bugün teaser yayınlanacak diyor. Trailer yayınlanacak diyorlardı.
Trailer diyorlardı.
Özür dilerim.
Evet.
Trailer yayınlanacak deniyordu.
Sonra teaser oldu anlaşıldı.
Açıldı. Zaten 10 saniye yok Rockstar logosu bilmem ne falan.
Evet. Aha.
Teaser bitti.
Bitti. Sonra bitti.
Şimdi bu buradan alacak bir şey yok anlamına gelmiyor.
Gelmez ama hani bir şeyle girdi ama niye ki?
Mesela evet, GTA 5'in teaser'ı bence çok daha başarılıydı.
Çok kısa falan diye. Hı hı.
Onu söylemem lazım. Şeyin olduğu. O teaser mıydı?
Michael'ın sesiyle olan değil mi?
Ha, Michael'ın işte buraya geldim ama işte bilmem ne falan, bu işte mekan.
Teaser mıydı o? İlk o mu yayınlanmıştı? Galiba öyleydi.
Sanıyorum oydu ya.
Biraz daha hikayeye dair ipuçları veriyordu.
Sanıyorum oydu. O daha başarılı bir teaser'dı diye düşünüyorum. Fakat onun dışında teaser'da konuşacak neler olabilir?
Hı hı.
Neler vardı?
Bir kere çok hemen başlar başlamaz görünen şahane grafikler oldu yani.
Abi inanılmaz gözüküyor ya.
Yani herhangi bir yerde oyun içi yazmıyordu ama oyun içidir herhalde artık.
Oyun içi, oyun içi. Artık oyun içi. Olağanüstü gözüküyor yani. Yani ben Red Dead'e bakıp diyordum ya abi bugün bile bu oyun ne olur?
Hı hı hı.
Olur da evet, hakikaten iyi duruyor yani zamanına göre ama bu oyun hakikaten bambaşka bir seviyede.
Hı hı.
Grafikler falan.
Tabii o nedenle de işte böyle ışık şeyleri falan yüzünden acaba hani PlayStation Pro ya da işte Scorpio'yu mu hedefliyor falan.
Olabilir mi? Ha.
Bunlar orada mı şey yapılmış görüntüler acaba?
Aha, bu teaser görüntüleri mi? Ha, PC'nin adı geçmiyor çünkü.
Evet gibi sorular.
PC'den olma ihtimali pek yok gibi.
PC geçmiyor. Aynen öyle. Yani acaba onlardan olabilir mi gibi soru işaretleri uyandırdı tabii.
Evet.
Umarım öyle değildir. <laughs>
Umarız öyle değildir. Yok, tahmin etmiyorum. Yani PlayStation'da da ya şöyle, en azından şöyle bir şey var elimizde.
Hı hı.
Eski nesil konsollar düşünülerek kafada onlar olarak tasarlanmış bir oyundu GTA 5.
Hı hı. Hı hı.
Yani şunu demek istiyorum. Şu kadarcık bir kutuya sığacak gibi bir oyun yaptın. Öyle tasarladın sen bu oyunu.
Hı hı. Hı hı.
Sonra büyük kutu gelince orada genişlettin.
Evet.
Bu şu anki konsollarımızda GTA 5'i güzel bir şekilde oynayabiliyoruz.
Hı hı.
Grafiği güzel.
Hı hı. Hı hı.
FPS'si 30 yani tatminkar. Şimdi Red Dead'i bu kutuya göre yapıyorlar.
Evet.
Küçük kutuya göre tasarlamıyorlar yani. Sadece, sırf bu kutuya göre tasarlandığı için ben GTA 5'in üstüne çıkacaklarını tahmin ediyorum.
Yani muhtemelen.
Tahmin etmek istiyorum. Görüntü olarak, görsellik olarak.
Zaten senin de şeyde konuştuk ya hani içeriği dolayısıyla hani daha fazla daha az şey var aslında. Hani işte GTA'ya bakıyorsun, bir sürü araba, bir sürü insan, binalar, bilmem neler, hareket eden bir sürü şey var.
Hesaplayacak çok şey var değil mi yani? Binalar aynen.
Yani burada da doğa işte hani tabii çok güzel mesela şeyler yapmışlar işte ne o çimenler, çimler, bilmem neler, otlar falan.
Doğru. Evet. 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 Ama uzağa bakınca dağ tepe görüyorsun neticede.
Yani.
Yani performans olarak daha az zorlayacak bir yapım gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı hı.
Yani öyle tahmin ediyorum.
Sanki şeye falan çok girmişler gibiydi tabii işte partiküller, işte araba geçiyor, bir şeyler havalanıyor, işte bir toz gidiyor falan.
Onunla, evet değil mi? Evet. Ata biniyor mesela, içeride toz var falan, toz zerrecikleri var falan. O tip şeylere çok girmişler.
Evet, onlar çok öne çıkmıştı. Çok güzel doğa görüntüleri vardı gerçekten.
Yani görsellik çok iyi bir kere. Onu söyleyelim. İkincisi, Bu bir öncül mü olacak?
PlayStation 4'ten alınmış görüntüler diyor arkadaşlar.
4 mü?
Evet.
Tamam, evet yani. Öyledir. Ya Pro ile tanıtacak halleri yok bence de ama okey, süper.
Yani.
Görsellik süper dedik.
Hı hı.
İkincisi, bu oyunun Red Dead Redemption'ın öncülü, öncesinde geçen bir oyun olabileceği söyleniyordu.
Hı hı.
Bu teaser'da çok net bir şey söylemeseler de görülen, bizim yani baktığımızda teaser izlediğimizde gördüğümüz bazı şeylerden bazı ipuçları çıkarabiliyoruz. Çok detaylı incelemedik ama
Gibi. Yani evet. Çok evet. Sanki böyle uzakta bacalar varmış. Daha böyle bir endüstrileşmiş bir dünyaymış gibi bir takım şeyler vardı ama elektrik vardı.
var. Kesinlikle var. Yapılar falan böyle tahta binalar gibi değil.
Hı hı.
Aynen, ona da gelelim. Böyle yani bayağı ki ne denir? Yığma kahir falan gibi yani. Bayağı bina yapılmış gibi bazı yerlerde. Kasaba evet ama bina yapılmış, çıkılmış gibi yani. Elektrik veya işte telefon teli falan direkleri.
Yo, elektrik var ya, şeyler var çünkü bayağı sokak lambası gibi şeyler vardı.
Öyle mi? Doğrudur. Mesela trenin yanında direkler mirekler falan da vardı.
Evet, onlar vardı.
Bu tip şeyleri gördük.
O şeyin olduğu yerde bu General bir tane şey vardı ya, mağaza mı ne, bakkal.
Evet. Bakkal. Bakkal. Buyurun.
<laughs> Onun yanında şey vardı bayağı.
<laughs> Mağaza dedi. AVM falan yani.
Mağaza. <laughs> Vitrin var falan.
Şeyle giriyorsun içeri. <laughs> Neyse, arabayla falan.
Şey vardı orada. Sokak lambası.
Lamba mı?
Hı hı.
Okey. Bu da bizi şöyle bir şeye getiriyor. İlk oyun yanılmıyorsam 1910 civarında falan geçiyor diye hatırlıyorum.
Hı
Arabalar marabalar var.
hı.
Federal hükümet kurulmuş.
Hı hı.
İlk oyun öyleydi yani. Ve Vahşi Batı'nın kaybolmaya başladığı yıllar gibi.
Hı hı.
Bu oyun öyle anlıyorum ki ben ondan sonra geçiyor. Öyle gözüküyor yani.
Ya eğer bu gördüğümüz şeyler doğruysa, yani gerçekten öyleyse öyle gözüküyor.
Petrol kuyuları var. Kan akacak diye mi çevirdiler? Ne diye çevirdiler onu? There Will Be Blood filmini izlediyseniz mesela arkadaşlar, sanki o dönemler gibi.
Evet. Hı hı.
Onun biraz daha öncesi o dönemlerde geçecek gibi.
Daha da şehirleşmeye değil mi böyle?
15 20 19 15 1920 15 20 15 20 <laughs> o dönemlerde geçecekmiş gibi bir hava aldım.
Hı hı. 15-20.
Red Dead Redemption 2 dedikleri içinde bizim bu Marston'ın oğlunun hikayesi olacak mı olmayacak mı?
Hı hı.
Bir soru işareti benim için.
Bence başka insanlar olacak. Yani nedense öyle gibi geliyor bana, bilmiyorum ama.
Öyle mi diyorsun? Ben devam ettirebilirler hikayeyi bir şekilde gibi geldi bana.
Hmm.
Bana öyle geldi.
Tabii şeyde teaser'da olan bir diğer soru işareti de 7 tane abi. Şeyde de var aynı şekilde.
Poster işte ne o işte, evet.
Posterde neyse, görsel ne diyelim ona. Onda da vardı.
Şimdi şey diyenler oldu. Acaba GTA 5'te 3 karakter canlandırıyoruz ya, burada 7 karakter geçiş yapabilir miyiz falan gibi.
Bu da 7 karakter. Bana biraz fazla geldi yani, öyle bir şey olsa fazla gibi olur sanki.
Bana da fazla geldi. Burada Rockstar'a güvenimi tabii şey yaparak susuyorum. Hani 3 karakter olacak GTA'da dedikleri zaman hiç hoşuma gitmemişti, açık konuşayım.
Hı hı.
Oynayınca çok güzel bir anlatım ördüklerini gördüm yani.
Evet.
Becermişler.
Ama 7 çok ya.
Ama 7 be abi. 7 kişi yani.
Aynen öyle ya.
Bir kişiyi görüyoruz ateşin başında.
Hı hı.
Bir abi kendisine diyor ki işte işler kötü giderse arkanı dönme git.
Hı hı.
Ne bir şey daha diyordu galiba en son.
Ne diyordu?
Her şey bitti de gibi bir şey mi diyordu?
Yani her şey bitti gibi mi?
Öyle bir şey diyordu.
Öyle bir şey diyordu galiba. Yani o bir kişiye söyleniyor gibi, yani bir antagonistimiz, bir kahramanımız olabilir gene.
Hı hı.
Emin değilim.
Acaba bu 7 kişi mesela onun hani kahramanlar, asıl kahramanımız 7 kişi değil de 7 kişi onun peşinde olan birileri mi acaba?
Enteresan.
Hani belki böyle şey gibi olabilir. Hani tek tek gidip hepsini indiriyoruz hikaye içerisinde.
Ha, boss fight gibi yani.
Yani tam değil de işte.
Olabilir. Olabilir. Enteresan olabilir. Evet bak, enteresan. Öyle bir yere gidebilir. Yani o konularda çok fazla ipucu çıkmadı neticede.
Yok, hiç çıkmadı, hiç çıkmadı. Hiç kimsenin net yüzünü kimsenin görmedik. Hatta o 7 kişi koşarken böyle yüzlerinde şey vardı.
Kapalıydı.
Hmm.
Bandanalar çekmişler falan.
Aynen.
Bu yani. Şu anda bu. Pre-order'ı açılmış anladığım kadarıyla. Şu an ön sipariş yapabiliyoruz istersek.
Öyle mi?
Yapmayın ön sipariş diyorum her zaman.
Bence yani öyle yani iyi bir şey çıkar herhalde.
Ama Rockstar bu. Başka haberler de var oyunla ilgili. Şimdi şeye gelecektim.
Hmm.
Hani ön sipariş yapanlara Red Dead'i verseler, Red Dead 1'i verseler de bari falan diyorduk.
Hı hı. Hı hı hı. Evet, onlar var.
Bir
Kısa zaman içinde PlayStation'da anlaşma yapmışlar bir kere rockstar.
Sony ile değil mi? Evet, bir anlaşma var Rockstar'ın.
Evet, Sony ile anlaşma var. Kısa süre içerisinde PlayStation Now'a Red Dead Redemption çıkacakmış.
Evet.
Ondan sonra anlaşmanın diğer kısmı da, yani şu anda açıklanan kısmı, daha sonra başka şeyler çıkacak mı bilmiyorum. Şöyle bir şey söylüyorlar. PlayStation oyuncuları seçilecek online içeriğe ilk ulaşım hakkını kazanacak.
Bir ay geç çıkacak başka yer, Xbox'ta falan gibi.
Yani hani bu seçilecek online içerik dediğimiz şey nedir?
Bu online tarafı ilginç oyunun. Yani Red Dead Online alan adını da aldı çünkü Rockstar.
Evet.
GTA Online'ın da başarısı ortada. Red Dead Online'ın bayağı ilginç olabileceği.
Hı hı.
Bugün de dinliyorduk ya, hakikaten ilginç fikirler çıkabilir ortaya. İşte beraber banka soydum, beraber tren soydum falan.
Çok enteresan şeyler olur. Aynen yani. Çok güzel olur.
Ya düşünsene yani.
Ha, çünkü hani tren soygunu hazırlıyorsun işte o şeydeki gibi, aynı GTA'daki gibi.
Bunlar olmazsa olmaz yani.
İşte git bilmem neyi. Yani bir sürü şey var yani.
Posta arabasını soydum falan, değil mi yani?
Evet. Çok eğlenceli olur.
Hapishaneden kaçtım. Daltonlar misali ya. O ne maceralar çıkar yani.
Çok güzel olur. Bir şey daha geldi. Muhteşem Yedili filmi gibi ekibi topladığımız bir senaryo da olabilir diye olabilir.
O da olabilir. Olabilir yani. O konularda hiçbir şey gelmedi.
Hı? Hiç yok.
Hiç ufak ufak.
Yavaş yavaş herhalde ufak ufak öğreneceğiz.
Tabi abi ne yapacak adam? Bütün <laughs> yani belki muhtemel fazla bile olabilir.
Daha bir sene var yani. Bir sene, bir buçuk sene hatta.
Aynen. Hepsini dökecek hali yok tabi yani.
Hı hı.
En azından oyunun geldiğini biliyoruz. Muhteşem gözüktüğünü biliyoruz. Bu nesil konsollarda muhteşem gözüktüğünü biliyoruz.
Evet.
Tahmin tabii ya yürütüyoruz.
Hı hı.
Bu ilk oyunun sonrasına geçiyor gibi gözüküyor.
Hı hı.
Bunlardan bahsedebiliriz. Sony ile bir ortaklık var, anlaşma var.
Evet.
Yani bu Tomb Raider'da yaptıkları gibi o boyutta olacağını zannetmiyorum.
Ben de sanmıyorum.
Hani bir yıl sonra çıkıyor öbür konsolda gibi.
O çok çok ya bence çok abartılı bir şeydi o ya.
Evet. Oyundan bence gerekli şeyi de alamayabilirsin yani. Mesela PC'de alan aldı ya da işte keyif şey oldu, nasıl diyeyim, Uncharted aldı o arada Tomb Raider almaktan vazgeçti PlayStation'da gibi.
Aynen öyle. Hı hı. Hı hı. Yani.
O tip şeyler de olabilir. Sanıyorum dediğim gibi bu online içerikte bazı şeyler erken ulaşacaklar falan ve Red Dead Online çok enteresan olabilir.
Hı hı. Evet.
Yani Çok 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 enteresan olabilir. Yani kelime bulamıyorum.
Yani mesela aynı zamanda şeyde de single player kısmında da asıl oyunda da şey olsa, tek kişilik oyun modu.
Bağımlılık yapabilir yani. Gül lütfen tek kişilik oyun der misin? Oyun modu lütfen, evet.
Mod oluyor mu peki? Mod da Türkçe değil ki.
Tek kişilik oyun kısmı.
İçeriği kısmı.
İçeriği. Evet.
Neyse.
<laughs> Evet.
Takılmayalım bunlara.
Takılmıyor lütfen, takılmıyorum. Evet.
Hani orada da bir, bunu nasıl söyleyeceğim şimdi? Co-op.
Birlikte oyun imkanı.
Birlikte oynama, birlikte oyunun tadını çıkarma imkanı olursa ne kadar güzel olur.
Evet. Arkadaşınızla oynama imkanı enteresan olabilir. Yani nasıl yapacaksın bilmiyorum. Böyle bazı görevlerde olabilir.
Şeyde falan vardı ya, Assassin's Creed'de pek işlemeyen bir şekilde Watch Dogs'da da olacak.
Watch Dogs'da da olacakmış. Evet.
Watch Dogs'da hatta bütün oyunu birlikte oynayabileceksin galiba.
Öyle diyorlar. Yani sen kendini ana karakter olarak görüyorsun.
Hı hı. Şey, Assassin's Creed'de de öyleydi ya.
Oynadığın arkadaşın da kendini ana karakter gibi görüyor. Yandakini başka biriymiş gibi görüyorsun.
Hı hı.
Böyle bir şey de olabilir yani. Enteresan. Ama o işte co-op'a pek girmediler.
Hı hı.
Çünkü tek kişilik oyuna çok önem veriyorlar, senaryo.
Hı hı.
Çünkü bir şeyler söylemek isteyen bir firma.
Hı hı.
Hep böyle bir şey söylüyor toplum hakkında derdi olan bir şey.
Evet. Aynen öyle. Derdi olan.
O yapıyı bozmadan yapabilirlerse eyvallah.
Ve gene çok uzun süredir geliştiriyorlar muhtemelen, değil mi? Yani bir önceki Red Dead'den itibaren geliştirdiklerini düşünecek olursak, yani çıktığında 7,5 yıl olacak.
Muhtemelen. 2010 Nisan. 7 yıl olmuş olacak.
Hatta hakikaten bahara sarkarsa, 2018 bahara sarkarsa 8 yıl olacak yani.
Kesinlikle.
Maşallah yani.
Rockstar San Diego Stüdyosu. Gene onlar mı? Ben dikkat etmedim bak şimdi. Eğer onlarsa hakikaten 6-7 yıllık bir süre var demektir geliştirmek için.
Herhalde onlardır. Hı hı.
Arkadaş yap o zamanda da bu oyunu yani. Ulan 6 yıl ne? Çocuk okula başlıyor yani, düşün.
Hakikaten ya.
<laughs> Yoktu yani.
Düşün, yoktu falan. Çok şey.
Öyle bir zaman.
Öyle.